Web Tezkere kanalından herkese selamlar. Bir son dakika videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Az önce Milli Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılan bir duyuru, 2022 yılında bedelli askerliğe başvuran herkesin sonuçlarının ne zaman açıklanacağı, hangi aylarda, hangi gün birliklerine katılacakları belli oldu arkadaşlar. Buna göre 2023 yılında bedelli askerliğini yapacak yükümlülerin sınıflandırma sonuçları 18 Ocak tarihinde açıklanacak. Ben daha önce sizlere 25 Ocak tarihi vermiştim. Fakat Milli Savunma Bakanlığı bunu değiştirdi. 18 Ocak olarak güncellendi ve 18 Ocak'ta hangi birliğe, hangi ayda, hangi gün gideceğiniz belli olacak. Yine alt kısımda bedelli askerlerin bir aylık temel eğitim yapacaklarını söylüyor. Ve üçüncü kısım ise çok önemli. Sizin tercih etmiş olduğunuz aylardan sonuçlar açıklandığında hangi ay çıktıysa işte o ayın buradaki sevk günü birliklerinize teslim olacaksınız. Sevk tarihlerini de burada belirtmiş. Ben bu tarihe bakınca Mayıs ayında iki grubun sevk edileceğini görüyorum. Hemen aklıma da şu geliyor, yani kura olmayacak, başvuran herkes gidebilecek diye düşünüyorum. Çünkü öyle olsaydı hem Mayıs ayında iki grup olmazdı hem de Milli Savunma Bakanlığı bu duyuruyla birlikte kura olacak şeklinde duyuru yapardı diye düşünüyorum. Bu tamamen benim tahminim. Sonuçlarınız açıklandıktan sonra hangi ayı tercih ettiyseniz buradaki aylardan yazan günlerde sevk edileceksiniz arkadaşlar. İlk kafile 2 Şubat'ta gidiyor bedelli askerliğini yapmak için. Mart ayının 2'sinde, Nisan ayının 6'sında, Mayıs aylarında 4 ve 31'inde, Temmuz ayının yine 6'sında, Ağustos'un 10'unda, Eylül'ün 7'sinde, Ekim'in 5'inde, Kasım'ın 9'unda ve son kafilede Aralık'ın 7'sinde bedelli askerliğini yapacak. Yine altında bu sevk tarihlerinden 10 gün öncesinden sevk belgenizi alabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Yani mesela diyelim ki 2 Şubat'ta ilk kafileyle gideceksiniz. 2 Şubat'tan 10 gün öncesinden sevk belgelerinizi almaya başlayabilirsiniz. Burada yine sevke tabi olduğu celp ve sevk döneminde sevk evrakını almayanlarla aldığı halde birliklerine katılmayanlar ve sevk belgesini aldığı halde kendisine verilen yol süresi dışında tertip edildiği birliğe katılanlar hakkında bakaya işlemi yapılacaktır diyor. Ve sonuçlar açıklanıp terhis tarihine kadar birliğine katılmayanlara ise bedelli askerlik hakkını çıkarıyor arkadaşlar. Yani birliğinize gidip temel eğitiminizi almazsanız bir daha bedelli askerlikten yararlanamayacaksınız ve askerliğinizi erbaş er olarak zorunlu bir şekilde yapacaksınız. Yine devletimiz tüm askere gidecek olanlara yol ve iaşe bedelini ödüyor. Bu ücretleri de PTT şubelerinden, PTT kartınız varsa PTT matiklerden, TC kimlik numarası üzerinden alabilirsiniz. İşte duyurunun tamamı bu şekildeydi arkadaşlar.
Dediğim gibi sonuçlar 18 Ocak'ta açıklanacak. Bu son dakika duyurusunu da sizlere ilk ileten Web Tezkere kanalı. Şimdiden herkese hayırlı tezkereler diliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Askerlikle ilgili tüm işlemler ve güncel bilgiler için Web Tezkere kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.